Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz. Bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Trabzonspor, Alanyaspor deplasmanında Trabzonspor'a genel olarak ters gelen bir rakip. Gerek Trabzon'da gerek Alanya'da zaman zaman önemli sıkıntılar çıkarmış olan bir takım. Alanyaspor karşısında Trabzonspor'un açıkçası nasıl bir futbol ortaya koyacağı ve e, skoru koparabilmek için ne kadar gayretli olacağı ve netice itibariyle sahadan nasıl bir sonuçla ayrılacağını ben de sizler kadar merak ediyorum. Adana Demirspor karşısında alınan beş sıfırlık galibiyetin ölçü olmayacağını defalarca zikretmiştim. Dolayısıyla bu karşılaşmada, yani Alanyaspor karşılaşmasının asla bir Adana Demirspor müsabakası gibi olabileceğini düşünmüyorum. Ha, futboldur bu. Belki rahat bir galibiyetle çıkılır. Bu böyle olursa inanın şu aşamada yani çok rahat bir skorla çıkmak sürpriz olur. Ama e, zor bir maç Trabzonspor'u bekliyor. Trabzonspor'un e, bu karşılaşma öncesinde Savic, Nwakaeme, Okay gibi oyuncuları yine yok. Hemen parantez açıyorum. Nwakaeme ve Savic konusunda teknik direktörün ya da teknik heyetin acele etmemesini son derece doğru buluyorum. Bu oyuncuların tedavilerinin tamamen sonuçlanıncaya kadar ve ee, hani böyle yetiştirdik, hızlı hızlı yetiştirdik, sahaya atalım mantığı doğru değil. Bunun için e, sakatlıklarının tamamen geçmesi ve ondan sonra e, kullanılmalarının gündeme gelmesi bana göre daha doğru ve bu doğrultuda. Yani bugün Şenol Güneş istemiş olsaydı bu iki oyuncuyu da kafileye dahil edebilirdi. E, ama ne olacaktı? Görev vermesi halinde tamamıyla sakatlıktan kurtulmamış bir halde o gün günlük olarak Alanya'da ne kadar yararlanabilirsem yolunu tercih edecekti. Bu yolu tercih etmemesi son derece doğru. Muhtemelen benim kafamdaki düşünceye göre ve aldığım bilgilere göre Trabzonspor'un kalede Uğurcan, savunmanın sağ tarafında e, Pedro, cezası bitti biliyorsunuz. Ee, savunmada ben Şenol Güneş'in Alanyaspor karşısında bir tane tecrübeli oyuncuyu stoperde oynatacağını düşünüyorum. Çünkü hepten genç bir savunmayla orada olacağı kanaatinde değilim. Mendy ve e, Hüseyin'i bekliyorum, açık konuşayım. Ve sol tarafta Arif Boşluğu bekliyorum. Orta alanda Lundstram, e, Cihan Çanak, Muhammed Çam ve e, Visca Santrafor'da Banza, sol önde Draguş ya da Enis Destan. Yani bu oyunculardan Draguş veya Enis Destan ikilisinden birini tercih eder diye düşünüyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Uğurcan, Pedro, e, Mendy ve Hüseyin Göbek'te. E, sol tarafta Arif'i, orta alanda Lundstram, Cihan Çanak, e, Muhammed Çam, Visca ve Draguş veya Draguş veya Enis Destan ve e, Santrafor'da da her zamanki gibi beklediğimiz Banza. Alanyaspor karşısında Trabzonspor'un böyle bir on bir ile sahaya çıkma ihtimalinin yüksek olacağı kanaatindeyim. Ama tabii şöyle bir değişiklik de Şenol Güneş düşünebilir. Ona da saygı duyarım. Hani ben Mendy'yi savunmaya alma düşüncesinin Alanyaspor'un kolay bir rakip olmaması hasebiyle savunmada Batagov, Hüseyin böyle yan yana hep gençleri e, dizeceğini çok düşünmüyorum. Orada tecrübesiyle e, ve e, sürekliliğiyle, devamlılığıyla görev yapmış bir deneyimli oyuncu kullanma babında. Ama bunu yapmazsa e, savunmaya Hüseyin'in yanına Batagov'u da koyabilir. Orta alana e, Mendy'yi kaydırıp orada e, dediğim gibi Draguş ya da Enis Destan'a şans vermeyebilir. Bu sefer Cihan Çanak'ı sol tarafa çekebilir. Beklediğim on bir daha doğrusu bu şekilde. İnşallah e, özellikle hakemler konusunda çok adil ve adaletli bir müsabaka olmasını diliyorum. Trabzonspor'un son, alacağı sonuç çok çok önemli ama benim için skordan çok e, takımın nasıl bir mücadele gücü, ne kadar isteyip istemeyeceği veya istediklerinin ne ölçüde başarıp başaramayacağı benim için çok daha önemli diye belirtmek istiyorum. Kardeşlerim, transferi merak ediyorsunuz. Transferle ilgili Trabzonspor'un devre arasında iki veya üç oyuncu transferi yapmayı planladığını sizlere defalarca söylemiştim. Bazı yerlerde bazı arkadaşlara rastlıyorum. Bunları da niye dile getiriyorum? Sizi yanıltmalarına müsaade etmemek için. Yani kimine göre beş futbolcu, kimine göre altı futbolcu, kimine göre dört futbolcu. Benim aldığım bilgi iki veya üç futbolcu transferi yapılacak. Stoper ve kanat forvet oyuncuları ilk ikisi öncelik ve üçüncü oyuncu da sekiz numara bölgesi. Ancak sekiz numarada şöyle bir sıkıntı olabilir. Yani devre arasında çok kaliteli, bilindik bir sekiz numara alabilmek için alabilmek çok çok zor. Hatta stoper de almak çok zordur da özellikle sekiz numara, yani iyi bir oyun kurucu, iyi bir maestro şefi, iyi bir beyni kimse size kolay kolay vermez. Verirse de ederinin çok üstünde bir rakama vermeye kalkar.
Bu noktada Trabzonspor ha isimsiz, bugüne kadar kamuoyuna yansımamış e, Nwakaeme türünde mesela böyle çok özelliklere sahip ama e, bilinmedik liglerde oynayan bir oyuncu alınabilir mi? Tabii ki öyle bir şey de çıkabilir. Yani Trabzonspor'un ana olarak düşündüğü üç transfer var. Kanat forvet, stoper ve sekiz numara bölgeleri. Bu noktada çalışmalar devam ediyor. Kanat forvet konusunda Ola Brandsen ve e, Vargas isimleri en ön planda olan oyuncular şu an itibariyle. Bunun dışında da transferle ilgili söyleyecek fazla bir şey yok. Yani öyle tavşan kaçtı, tazı tuttu falan tarzında işte uçak hazırlandı, motorlar çalıştı gibi bir sıcaklık yok. Zaten de şu anda olması da beklenemez. Hani bazı arkadaşlar belki videolarının daha çok izlenmesi için çok çarpıcı başlıklar atabilir, çok e, değişik iddialarda bulunabilir. Bu bize yakışmaz yani bu kadar mesleki tecrübeden sonra. Bizim öyle bir derdimiz yok. Sakin şekilde bu üç mevkiyle ilgili izlemeler devam ediyor. Menajerlerle görüşmeler var. Kulüpler bazında değil, menajerlerle, bakın altını çiziyorum. Düşünülen oyuncuların menajerleriyle siz, oyuncunuzu transfer etmek istiyoruz. Ne düşünürsünüz? Ne kadar gelirseniz istersiniz tarzında menajerlerle görüşme var. Kulüpler bazında henüz bir adım atılmış değil. Zaten transfere de yaklaşık olarak e, sanıyorum Ocak on, yani e, kırk gün gibi bir süre var. Bu sebeple e, önümüzde daha e, uzun haftalar var. altı hafta gibi bir zaman var. Bu e, süreçte de derenin altından çok çok daha sular akabilir. Bunu da bu şekilde sizlere belirtmek istedim. E, Trabzonspor'la ilgili şöyle bir şey var. İşte e, şu oyuncu, bu oyuncu ille de e, yetenekli olmalı veya yıldız olmalı. Görüşlerinize saygı duyuyorum. Ben her zaman şu fikirdeyim. Oyuncunun en evvela alınacak oyuncunun kendi oynadığı takımlarda en azından son iki sezon, en azından son üç sezon ama özellikle son iki sezon devamlılık arz etmiş mi, süreklilik arz etmiş mi? Yani devamlı oynayan, formayı devamlı kapan, devamlı giyen, e, istikrarlı bir oyuncu mu? Bu çok önemli benim için. Ama arkadaşlar ne kadar kaliteli oyuncu alırsanız alın, e, en önemli şey yönetimde biter. Yönetimde. Bütün kulüpler için bu böyledir. Yani bugün Samsunspor Lig'de çok önemli bir çıkış yakalamışsa oyuncu kalitesinden dolayı değil. Çok uyumlu bir takım oluşundan. O uyumlu takımın olmasını da en büyük etkeni yönetimlerinin e, oyuncuları e, sahiplenme duygusu, onlarla birebir ilgilenmesi, paralarını zamanında ödemesi, teknik heyet, yönetim ve futbolcu üçgeninde çok iyi bir ahenk yakalanmış olması çok önemlidir. Bakın sezon başında Beşiktaş fırtına gibi lige girdi. Beşiktaş'ın kadrosu Allah aşkına kötü mü?
Bence hiç değil. Yani çok kaliteli ayaklara sahip. Ama Beşiktaş'ın içten içe kazanın nasıl kaynadığı, içten, içten içe ne kadar büyük sorunlar olduğu, futbolculara paraların zamanında ödenemediği, işte orada çarklı ve dişliler arasında bir uyumsuzluk olması yönetimsel bazda, başkanının e, futbol biriminden istifa etmesine, bunun haricinde Samet Aybaba'nın ve e, işte e, teknik danışmanın görevden alınmasına kadar yetti. Demek ki içteki huzursuzluk ne kadar kaliteli ayaklara sahip olsanız da olmasanız da sizi sahada başarılı kılmaz, kılamaz. Başarısız olursunuz. Onun için futbolda başarı sadece ve sadece futbolcu kalitesiyle alakalı değildir. Futbolcu kalitesi olacak, futbolcu iş ahlakı olacak, futbolcular arasında dayanışma ve arkadaşlık bağları kuvvetli olacak. Yönetim futbolcularla ilgilenecek, zamanında paralarını ödeyecek. Futbolcunun herhangi sıradan bir derdi bile olsa karşısında muhatap yönetici ya da bir yetkili bulacak. Kendini başıboş, yalnız bırakılmış, çaresiz hissetmeyecek. Ve bunun haricinde de teknik heyet ve yönetim arasında çok iyi bir uyum olacak. Bunun en son örneği Beşiktaş'ta yaşanan başarısızlıktır. Bakın baş, Beşiktaş'ta başkanla e, Samet Aybaba, yani sportif direktör Samet Aybaba arasında bir uyumsuzluk vardı. İşte yönetimle futbolcular arasında bir uyumsuzluk. Niye? Paralar zamanında ödenmiyor. Ne oldu kaliteli ayaklar? Hani sezon başında Galatasaray'a Süper Kupa finalinde beş tane atan Beşiktaş nerede? Ya da lige fırtına gibi giren Beşiktaş nerede? Onun için ben her zaman şunu söylerim. Takımlarda başarı ya da başarısızlığın birinci pay sahibi asli olarak yönetimlerdir. Yani bugün bir başarısızlık olursa asli sorumlu yönetimdir. Başarı da olursa başarıdaki en büyük pay yönetimindir. Bunu böyle bilmek, böyle kabullenmek lazım. Onun için transferler konusunda çok fazla heyecan yapmaya gerek yok. Evet, doğru, Trabzonspor'un iki üç mevkiye kaliteli ayaklar alması lazım. Alınacak da, ben böyle inanıyorum. Ama devre arasında yapılacak bu transferlerden sonra bana göre bütün yük yönetimde olması lazım. Ve yönetimin geçen hafta yaptığı, Adana Demir maçından önce yaptığı bir uygulama hoşuma gitti. Futbolcuların, hani çünkü yeni gelmiş bir araya oyuncular, belli bir yere kadar ilişkileri var ama bir samimiyet ortamı doğmadığından takım olamamışlar. Ama ne yaptı yönetim? Biz daha önceki videoda da söylemiştik. Eskiden Faruk Özak başkanlığı zamanında bunlar sık sık yapılırdı. Futbolcular işte barbekü partileriyle falan eşleriyle ve bir araya getirilirdi. Kaynaşma eşler arası, özellikle kadınlar arasında, bayanlar arasında, futbolcu eşler arasında bir bağlantı kurulur ve futbolcular birbirlerine gelip gitmeye, ailece görüşmeye başlarsa müthiş bir takım olur.
Yönetim Adana Demir maçından önce böyle bir barbekü partisiyle bana göre çok doğru bir adım attı ama bunu burada bırakmaması lazım. Bunu sık sık yapması lazım. Ne bileyim, bugün barbekü partisi olur. Yarın işte sabah kahvaltısı olur. Başka bir gün bir parti, değişik bir parti organizasyonu olabilir. Ama bu şekilde oyuncuları kaynaştırma yolunda sık sık bu tür organizasyonları Trabzonspor yönetiminin yapması gerektiği düşüncesindeyim. Bunlar bir takımın oyuncularının takım ruhunu yakalaması, arkadaşlık bağlarını güçlendirmesi noktasında son derece öncelikle baktığınızda basit gözükür ama son derece önemlidir. Futbol böyle bir şey. Onun için Trabzonspor'un e, yönetimine de çok büyük işler düşüyor. Trabzonspor'un devre arasında iki veya üç transfer yapacağını bir kez daha sizlere hatırlatmış olayım ve bu akşamki videomu bu şekilde sonuçlandırayım. Saygılar, sevgiler, esenlikler sunuyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.